İklim değişikliği zeytini de vurdu.
yetmiş liraya var, seksene var, doksana var.
Zeytin fiyatları arttı. Tüm dünyada yaşanan iklim krizi ülkemizi ve zeytin üreticilerini de etkiledi.
O yanı yüz liraya var.
Üreticilerin bu yıl zeytin hasadında yüzü gülmezken, pazar tezgahlarında kilosu yüz liraya kadar satılan zeytin tüketicileri de kara kara düşündürüyor.
Bu yanı yüz yirmiye var.
Karaşığın adı ne?
Teyzeciğim iyi günler. Fiyatları nasıl buldunuz?
Pahalı bulduk.
Pahalı buldunuz.
Valla şimdi yapılmış zeytin bundan ucuz. <laughs> Yenisi nasıl olacak bilmiyorum gayrı.
Evet.
Pahalı.
Pahalı diyorsunuz.
Çok pahalı. Bakıp geri dönüyoruz.
Satışlarınız nasıl gidiyor peki?
Zayıf gidiyor. Mal pahalı olunca zayıf gidiyor.
Evet.
Yani pahalı olunca millet şey demiyor. O da e, malın yavaş gitmesine sebep oluyor işte.
Alım gücü düştü diyorsunuz. Evet. Teşekkür ederim.
Üreticisinden işçisine, satıcısından alıcısına zeytin sezonu sancılı
Büyüğünü tercih ediyorlar. İçi içi içe. Ama
Zeytinler de
başladı.
çocuk da orada on üç on dört koyuyor işte.
Fiyatları pahalı bulan vatandaş ise zeytinde yüksek fiyatların el yaktığını söyledi.
Mal yerinde var.